Önümüzde oğlum gidiyor ha. Bir can, bir can. Canım yok ama.
Öldü biri.
Helal. Sörf cadısını öldürürsen o bir canlı.
Skull Trooper öldü.
Bana kalkan lazım acilinden.
Gel.
Ellilikleri ne yaptın? Oğlum şu otomatik toplamanı sıçacağım şimdi. Ha, yapırız geldi.
Bir tane build'im var sadece.
Al biraz büyüt atayım.
Ne yaptın amına koyayım?
Yapı kırdım.
Senin yüzünden öldüm.
Nasıl benim yüzümden öldü?
Ya amına koyayım, kırmasan olmuyor şu build'i ya. Ölüyorum. Alabiliyor muyum sence?
seksen. Bir canı.
Göremiyorum ki amına.
Öldü bu, gel.
Kit basıyorum, bekle.
Adam mı geldi?
Adam.
Crack, crack. Havadaki sarılı crack. Drop'ta adam var.
Drop, drop bas. Drop'ta otuz yedi.
Sniper yakıyor çimenle, biri parladı çimenle, dikkat et. Hop. Adam parlamış. Ben çimenle bırak.
A R mermisi, A R mermisi.
kırk dokuz kırk dokuz.
Push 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 push.
Hop başka yerden yedik.
Ananı sikerim.
kırk dokuz kırk dokuz bir can.
Kalkan lazım.
Al mini var. Burada loot var la. İyi bir şey var mı? Geldi adam.
Adam iniyor. Kaçıyorlar. otuz bir.
Nereye kaçıyor? Crack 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 bir canı.
Alana gidiyorlar.
Altımızda adam var.
Şş, çalı çalı çalı. Çalı ananı sikeyim.
Bir bir bir. Saldaki bir. O nasıl amına koyayım çaktı.
<laughs> Kalkan lazım.
Gidiyor. Vur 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 vur.
Kalkan lazım.
Gel şu adamı pişirelim. Gel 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 gel. doksan beş.
Nak.
Helal.
Duvarı tut.
Tutuyorum ben seni ha. Medkit bas sen.
Kit yok ki. Gerek yok ki.
Nereden sıkıyor ya şu? Çıkalım buradan.
Safe'e gidelim bence.
Çıkmamız lazım buradan.
Ben de gel.
Crackledim birini. Ben şey unutmuş. Aa burada adam var lan. Hoppala.
Sniper'lanıyorsun. Bize pushluyorlar sağ arkamızdan sniper yediğin taraftan.
Pardon, sniper'ı sağdan yemedim ki arkadan yedim.
Geldiler. İşte.
Gel hacı benimle. Gel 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 benimle gel benimle gel benimle.
Neredesin ama?
Bir şuradaki bir. Adam geldi. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Haya çık.
Bu ildim bitti. Yukarı çıkamıyorum. Bu ildim bitti. Bu ild yok. Bu ild ver.
Al böldüm. Alanı böldüm. Neyine güveniyorsun yarrağım? Allah'ım eğime bak ya. Yapı bitti benim.
Bence lova inelim. Bu ildimiz yok.
İn in in. Bırak bana.
Fight atmıyorsun değil mi?
Dead.
Helal. Onu yapsın al.
Full mat, full mat, full mat.
Çok iyisin. Ben de alan biri. Hop öldüm. Yapım bitti benim.
Ba
Tamam tamam tamam.
al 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 al.
kırk.
Dead.
Çok iyisin.
Son iki ve iki.
Aşağıda onlar da.
Süpürgen var mı?
Yok. Allah ne yapıyor oğlum o adam? Geldi.
Eyvah.
Tamam sen gördüm.
Crack.
yüz on. Düştü bu. Arkadaşı da bir can.
Ananı yakarım.
Sendeyiz. Canı bir de ama haberin olsun. Çok iyisin. <laughs>
<laughs>
Ay. Bu maçın kaydı var ama sana bozuk desem ne dersin?
Ne demek bozuk ya.
Ya ekranı e, bin dokuz yüz bin seksende kalmış, anladın mı? Yani bunu küçültürüm, editle hallederim ama piksel piksel olur, anladın mı? <laughs>
Öf ya.
Ama ben bunu yine de atarım.